Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
neyse. Şimdi bir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bugün şu bir türlü çekemediğimiz o diziyi Miray yüzünden. Miray bir türlü çekmiyor.
Benim yüzümden mi?
Bir türlü çekmiyorsun. Neyse.
İşte evet, ne var?
İşte onu çekeceğiz devamını.
Bangaldayım, bangaldayım. Vardı.
Sen şu yüzüğünü alıyorsan al.
Ya istemiyorum.
Al şunu dedim.
İstemiyorum, istemiyorum.
Neyse.
İstemiyorum.
Tamam ver. Atıyorum yüzüğü.
Müdüye ver, müdüye.
Müdür abi. Al bu da, sen bunu git diğer öğretmene ver.
Müdüye beni affet müdüye.
Kız öğretmene ver.
Sevgi
<laughs> Evet evet şimdi biz kızlar olarak yukarı çıkacağız ama ilk bir siz geçin. Evet o zaman geçelim. Geçtik. Bir dakika kızları götürelim. Evet geçtik. Ya kanka.
Heh.
Sen geri döndün ya.
Hı.
Çok mutluyum var ya.
Ben de
İyi. Kanka kanka ben şunları ya.
yatağa yerimi yerleştireyim.
Yerleştir tabi. Ay benim canım kankam.
Hı.
Ha ne kadar çok oyuncağım var senin de.
Senin?
Benim yok.
Hayrola?
Kanka telefonunu koy. Koy.
Zaten çok az kıyafetim var. Tabii ki de sen al.
Tamam zaten ortak kullanıyoruz.
Yeah.
Ortak kullanıyoruz ya salak.
Ya benim şapkam küçücük.
<laughs>
<laughs>
Ya kanka montun ne işi var senin üstünde? Ya çıkar şu montu. Montu çıkar.
Ya sen giydirdin ya.
Ben mi giydirdim?
<laughs>
Yalancı. Ya buradaymış kanka buradaymış. Kanka senin niye iki tane kalemin var?
İşte.
Niye işte?
Ya işte. Ya kanka onunla yokuş aşağıyım. Çantamda dursun.
Yok yok gel yok. Yürü kanka. Yatacağız bağıracağız.
Sen gözlük ya mi yazsan?
Yo.
Ya benim pijamam yok. Bana, bana pijama ver. Pijama pijama.
Neyle yatacaksın kanka? Al şunu giy yat.
Ya o hayır. Bu ne?
Kanka sen burnun niye o renk?
Ta, bu pijama değil mi?
Evet de kanka sen burnun niye o renk?
Ben de bilmiyorum. Bu pijama değil mi?
Evet be kardeşim.
Eminsin. Benim.
Koy şunu da.
Bu, lan bunun elinde poşetle geziyor.
<laughs> Ne bileyim ders çalışmaktan kafası gitmiş.
Sen vermiştin. Ne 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 ne.
Yatıyorum ben hadi yat ulan.
Kanka şu armutu sana vereyim mi?
Ya hayır.
Tamam hadi benim olsun. Şaka yaptım. Niye vereyim ben kendi armutumu?
Yatıyorum hadi bakalım.
O sırada kız giş, kızışkolar.
Hmm.
Ne döverim seni.
Arkadaşlar bu arada bütün karakterin hareketini Elif oynattı. Değil mi Elif?
Evet.
Ben hiçbir şey
Bana... Ay kanka var ya çok uykum geldi. Sen geldi mi?
geldi.
Hadi kızı böyle konuşturma ya.
Tamam.
Hadi yürü.
Tamam.
Ay bunlar da yine yatmışsız varmış ya. Üf.
Yan
Ne lan?
gözlüğüyle yan.
Aman kız.
Sen de sen neden gözlük taktın ya? İlla gözlerini mi bozdun?
Evet. Sabah olur.
Gözlük tak.
Hmm, gözlüğüm nerede la? Gözlük.
Ben de uyanayım bari.
Gözlük. Gözlük. Buraymış. Yürü kanka.
Diyordum.
Aşağı ikisini uyandırmaya gidiyoruz.
Dur.
Ne var?
Üstümüzü değiştirmedik.
Zaten üstümüzü değiştir.
Yoksa müdür, yoksa müdürün yanına böyle gideyiz.
Ne?
Ya bizim yetimhanede neden müdür var?
Al. Yetimhane değil salak yurt. İşte okul yurdu işte aman.
Burada. Müdür ne alaka? Bizim soyunduğumuzu mu görecek?
Müdür değil o. <laughs> Müdür değil o.
Öğretmen bizim soyunduğumuzu mu görecek?
Hayır. Evet bakalım bizim kilolu.
Dur.
Dur. He.
Biz burada bekleyelim. Hani erkekliğin odasına giyeyim. Hani <laughs> onun şeylerini görmeyeyim.
Tamam doğru.
Ben dolap yerini kapatayım.
Kapalı zaten duruyor.
Kapalı değil.
La ben.
Bak.
Eee. E biri kapanıyor biri açılıyor. Bu nasıl bir şey?
Ben de uyanayım bari.
Gel kanka gel üstümüzü değiştirek.
Geldim. Tamam. Benim o güzel pijamamı o, o psikopata ver. Çünkü aynı psikopattı.
Hmm.
Kanka bana bana şeyi şeyi ver.
Vereceğim kanka sen. Neyi?
Ben şeyi giyeceğim ya, şu kahverengiyi. Yok ben bana şunu ver, şunu en alttaki.
Ay,
Ya hayır o değil.
bu.
Ya şu en alttaki ya onu.
Ha şu. Ha bu değil, tamam tamam dur.
Ya yeon yeon.
Dur çözdüm.
Oh, onu ver bana onu.
Neyse kanka ne yapak?
Ben bilmiyorum.
O.
Ana siz nereden çıktınız?
<sighs> Nereden çıkabiliriz? Yukarıdan çıktık.
Ya niye her dakikada bizim bizim yanımıza iniyorsunuz? Gelin bahçede oynayayım.
Uyandıracağız sizi. Oynayalım mı? <laughs> Tövbe tövbe. Hadi kanka yürüyün.
Ya. Da bahçede o psikopat çocuk yokmuş. Ya dur ben patlatsam ben patlatacağım.
Allah, voleybol oynayacağız.
Aa, bakın ne yaptım şeker. Ben mavi yiyeceğim tabii ki.
Ben sarı yiyeceğim.
Ya ya ben pembe sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Yemiyorum lan.
Ben de yemiyorum. Nimettir, nimettir. Biz yeriz, biz yeriz. Ben yerim.
Papatya.
Şuna bak. Kim osurdu la?
Papatya.
Kim osurdu? Ben osurdum.
<laughs>
Allah seni ne yapmasın. Ayrıca ben oruç olduğum için yemedim. Çünkü Ramazan geldi. Anam.
Pembe rengi sevmiyorum dedim bir de. Ben vallahi hiç oruç tutamam. Abi ya.
Ne abi ya ya?
Yüzümüzü bak, ben aklımda şöyle bir oyun var.
Ne?
Mutlu olun.
Mutlu olduk.
Böyle. Ağlayın. Aşk yaşayın.
<laughs>
Senin. Lan hepimizin aynı. Çok tatlıyı. Kusça. Şaş. Oh. Ah! Üzgün olun. Kalbiniz kırılsın. Aa bakın dans. Haydi dans.
Lan. Ay. Şimdi bir tane daha. Çok beğenin.
Yani bu bizim bir arkadaşlarımız hiç oyun hiç şey yapmıyor, uyanmıyor.
Aman olmasını. Şaş, çok beğenin. Şaşırın.
Ya ne yapıyorsunuz?
<laughs> Havalı olun.
Bak, bakın bize.
Ne doğru.
Havayı üstünden.
He he havalısınız. He he.
Yahoo! Bu nasıl? Aha tam benlik. Ayağa bak ayağa.
Ay kusacağım galiba. Neyse. Ben dans edeceğim.
Bakın bize kısay.
Şurasına bak. Niye korktun lan? Korku evine gidelim mi? Yok ya. İşimiz gücümüz yok, bir de korku evine gideceğiz. Evet gideceğiz. Abartıyor mu bu sağ? Ya konuşsanıza. Gidelim mi? Gidelim. Gidelim. Gitmiyorum ben. Gideceksin. Gitmeyeceğim. Gideceksin. Gideceksin. Gitmeyeceğim be kardeşim. Gideceğim.
Sen geldin ki. Tamam.
Tamam ben de konuşuyorum.
Bunlar niye konuşmuyor ya?
Gelmeyecekler ya.
Ama neyse bunlar ne yapsın? Bunlar niye konuşmuyor? Ne bileyim ben ya. Küsmüşler.
Ya size ne?
Ama siz içeri gidin. Oturun, ödev yapın.
Ya niyemiş o?
Siz hadi gezmeye gidin.
Ya hayır.
Çocuklar sizin aileniz sizi çağırdılar. Siz aileniz...
Ya hayır. Ya.
Onlar ziyarete gidecek. E biz ne yapacağız? Onlar ziyarete gitmiştir. Yürü yürü.
Ya gitmeyeceğiz. Biz.
Ya anneleri onları görmek istemiş de bir
Yo.
ondan gönderdim. E biz ne yapacağız hocam?
Gör.
Git dersine çalış. Yo. Çalış.
Benim aklımda süper bebek.
Haydi gel, benim aklımda süper fikir var. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Onların odasına kaçacağız. Yok ya. Evet.
Ama ilk bizim, bizim ilk şey Enes Mehmetcan'ım.
Hayır. Olmaz. Ya olur. Hayır olmaz. Olur. Olmaz. Olur. Olmaz. Olur. Olmaz. Ama sen ne yapıyorsan yap ya. Öf. Ben gidiyorum, üstümü değiştireceğim.
Ya hocam biz gelmek istiyoruz.
Sen nereye gideceksin? Aman gelin be çocuğum. Gelin ya. Öf.
Canımız sıkıyor. Beni hem de kızı gönderdiniz.
Neyse. E ne yapacağız ekip? Ya bak ben size diyorum, korku evine gideceğiz.
Ya evet. Biz gideceğiz. Siz gelmiyorsunuz gel.
Tamam hadi gidelim. Hadi git kanka yürü, biz çanta hazırlayalım. Onlar çanta hazırlayalım.
Ya kan, çanta hazırlamayacağım ben. Çanta hazırlayınca ne oluyor? Zaten korku evine gidip oradaki gizemleri çöz, çözeceğiz. Dem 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 şiş sarışın.
O of. Yahu evet olabilir de.
Ayaz.
Enes diyor.
Ya Ayaz değil mi? Oradaki gizemleri çözeceğiz.
Evet de. Evet evet de. Şey bence böyle not, al, not almak için falan yapabiliriz bir şeyler. Ya evet yani oradaki gizemleri not almak için çanta hazırlayalım biz. Evet. Siz de hazırlanın. Bana bakın. Giyinin üstünüzü. Sakın korkunç bir şeyler giymeyin valla döverim. Bir de biz yedek kıyafet de alacağız. Abartın. Üç günlüğüne mi kalacağız? Evet. Allah.
Ya kanka ben onu giyeceğim.
Yürü git de.
Ya ben onu giyeceğim, ben onu giyeceğim.
Hayır ben giydim.
Ya ben onu giyeceğim, ben onu giyeceğim.
Ben giydim. Ben giydim.
Kanka.
Hayır.
Bunu almıştım.
Sana verdim. Kanka başka bir şey. Hem sen o siyah sevmiyor muydun?
Seviyordum ama onu giyecektim kanka. Evet.
Ben.
Hmm.
Tamam hadi üstündekini bana ver.
Hayır, ben bunu giyeceğim.
Ben ya, kanka hani bunu istiyordun?
Şimdi istemiyorum. Bu daha güzel.
Hayır kanka al. Al işte.
Ya giymeyeceğim.
Al.
Ya istemiyorum.
Hadi.
Ya kanka ya hemen.
Neden verdim biliyorsun, kız kız renkleri olduğu için.
Niye? Ya salak ya. Öf, kız rengi değil bunlar. Yürü git.
Tut lan.
Al telefonunu.
Tut lan. Tut lan.
Sen sus. Küserim ha.
Sus. Ses. Bir de benimle geldiğimde arkadaş olmak istiyordu beyefendi.
Ya kanka hadi gel giyinelim biz de. Gel. Konuş. Ay sen de bunu al. Yedek kıyafet de alacağız değil mi? Hmm.
Hayır. Ben almayacağım.
Ben alacağım kanka. Kanka senin de değil mi?
Hayır. Benim de o.
O zaman ben kendi çantama koyayım. Bunları götürmeye gerek yok zaten. Kanka ama şimdi buradakileri çıkarmam gerek. Neyse dur, içeri götürüp bir boşaltayım burayı.
Ya orada kalsın ne uğraş.
Olmaz olmaz. Bir tane de defter alalım. Bu olsun. Bunu zaten hiç kullanmıyorum ben. Bir tane de kalem. Benim yerim burası değil, doğru ya.
Ya benim kitabımı niye alıyorsun?
Senin kitabını almadım. Tamam, bunu alıyorum. Başka bir şey bunlar.
Ben bunu aldım.
Bunu
Şeyin aldığından.
Ha, iyi. Ha, şimdi bunu alalım. Şimdi gidelim. Bir kıyafet bulalım, seçelim.
Ayaz.
Ee, şu ikisinden birini seçeceğim. Bunu seçtim.
Direkt sen onunla git.
Yok.
Hem senin o öbür üstü korku gibi.
Hangisi? Evet evet. Ee, sen de kıyafet alacağım. Sana da kıyafet koyayım mı?
Yok.
Tamam o zaman.
Ben hiçbir şey götürmeyeceğim.
Şapkanı tak, üstünde bence değiştir.
Güzel takmayacağım.
Ah tamam.
Anne. Sen sen
Hadi aşağı inelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Yani çok şey bir video olmadan part ikisi gelecek. Akşam veya yarın. Ee, burası, burayı biz yapacağız. Korku evi yapacağız. Hiç merak etmeyin, akşama doğru yapacağız. Yani görüşürüz arkadaşlar. Yani görüşürüz yarın veya bir sonraki gün görüşürüz.